Başlayalım mı?
Lütfen.
Sağ ol.
Ay sağ.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayır hayır ama hocam öyle.
Abi iyiyiz ya. Tamam hadi başlayalım ya.
Eyvallah eyvallah tamam.
Beyaz'la Joker başlıyor efendim.
Tamam eyvallah.
Önce kuralları
Ha ben işte onu söyleyecektim dedim ulan çok geç konuştum. <laughs> Dedim çok konuştum sormayayım dedim. Yemin ederim onu soracaktım.
söyleyeyim diye.
Bilmiyorum.
Anlatayım kuralları.
Lütfen.
Kurallar çok güzel. Sayısal hepsi. İşimize yarayacak yani. 7 tane jokerimiz var.
Eyvallah. Eyvallah.
7 jokerin dışında biliyorsun 11 sorumuz var. 11 sorunun sadece 11.sinde çekilebilirsin yarışmadan. Bulunduğun paranın bir altını o zaman alıyorsun.
Okey.
7 jokerin dışında para ağacımızda 7 adet ödülümüz var. 5.000 lirayla başlıyor ilk soru. 3 milyona kadar gidiyor. İnşallah 3 milyonla ayrılırsın ya da yüksek paralarla ayrılırsın tabii ki temennimiz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Her joker bir şık siliyor ama her joker aynı zamanda sana bir de 10 saniye kazandırıyor.
Okey.
Bütün bunların dışında joker kullanırsan ve yanlış bilirsen jokerden 3 basamak aşağıya iniyorsun. Siliniyor 3 jokerin. Bütün jokerlerin biterse ve sıradaki soruyu doğru bilirsen 3 milyon ama yanlış bilirsen jokerlerin de yoksa bu sefer para ağacından 3 basamak aşağıya iniyorsun.
Eyvallah.
Bu arada kurallar böyle.
Okay.
Yine anlamadığım bir şey olursa arada konuşuruz zaten.
Ben Joker'i kullanmak istediğim zaman okey.
Buna basıyorsun. Evet. Tamamız.
Tamam hocam.
Güzel. Beyaz'la Joker başlıyor. İlk sorumuz gelsin efendim. Babamızın babasının kızı bizim
Hadi canım. <laughs> Bu ne hocam?
<laughs> böyle yarışma devam eder mi?
Ama özür
Harikayız ya. Hadi canım. Bu böyle olacaksa ben hiç yarışmayayım diye.
Ama soruya bak hocam. Ben bunu kafamda tasarlayana kadar ben algoritmasını kurmam lazım.
Babamızın babasının kızı bizim neyimiz olur?
Babamın babası dedem. Kızı... Ha sen cevapları...
Soru da şıkları okuyayım.
Ha tamam.
Çok iyi ya.
Oo çok iyi ya soruya bak. Yemin ederim çözemedim. Anneme gidiyorum ama.
Babaanne,
Yok dur. <laughs>
hala.
Dur dur anne olur mu ya? Babamın...
Abi her şıkta söyle. Ben şıkları toptan okuyayım bir.
Dur dur. Tamam tamam hala hala. Ya, tamam sor.
Babaanne, hala, kız kardeş, yeğen.
Tamam.
40 saniyen başladı.
Bizim babamızın mı? Babamızın diyor. Hayır babamızın babasının kızı.
İkimizin babasına.
Ya bir dakika. Hocam bak süre bitiyor ama öyle olmaz.
<laughs>
Babamızın az bir dakika, bir dakika Beyaz hocam.
Tamam.
Babamızın babasının kızı. Babamın babası dedem, onun kızı hala. Evet.
Mütabık mıyız?
Mütabıkız.
Abi hemen çıkarmış. Bir ara kız kardeşe gittim. Yemin ederim. Ulan diyorum babamın kızı benim kız kardeşim olur. Kim olacak diyorum ama babamın babası olduğu için.
Yemin ediyorum eve gidince seni düşüneceğim. Vallahi düşüneceğim. Abi ne adamdı ya falan diye. Aynı ortamdaydık ya biz onunla falan. Vallahi bana imza ver, fotoğraf çektirelim.
Yapma.
Vallahi çok açık, acayip bir adamsın abi. Gerçekten iyi anlamda yani.
Vallahi.
Enerjiye bak abi, mükemmel.
Kurban olurum ben.
Görelim doğru cevap neymiş?
Hala çıkmıyormuş. Böyle kalıyormuşuz ha ilk soruda.
<laughs>
Babamın.
Maalesef hala.
Abi var ya.
Evet, evet.
Ama güzel hocam yani. Babamın babası.
Baba iyi başladın. Harikayız.
Eyvallah.
5.000 lira cepte.
Tamam.
10 sorumuz var. 25.000 liralık soru gelecek.